Hastamızı tip iki diyabet, hipertansiyon ve kalp yetmezliği nedeniyle takip etmekteyiz. Servisimizde tedavisini yapmaktayız. Kalp yetmezliği akciğerlerde ödem ve sıvı birikimine neden olabilen ve ani gelişen nefes darlıkları, gene hızlı ilerleyen genel durum bozukluğuyla beraber ölümcül seyredebilen bir durumdur. Kalp yetmezliği olan hastalarımızın özellikle takip ve tedavisinde aldığı ideal tedavinin yanında günlük beslenmesi, yemesi, içmesi, günlük su tüketimi, tuz alımı, bunların hepsinin kontrol altında tutulması gerekiyor. Aksi takdirde içtiğimiz fazla bir su, aldığımız fazla bir tuz miktarı hızlı bir şekilde akciğerlerimizde ödem ve sıvının toplanmasıyla birlikte hızlı ilerleyen nefes darlığı ve ölümcül olaylara yol açabilmektedir. Kalp yetmezliği olan hastalarımızın birçoğunda tip iki diyabet, hipertansiyon ve renal hastalıklar, böbrek hastalıkları olmak üzere birçok hastalık beraberinde bulunmaktadır. Bunun için bu tarz hastalarımızın kontrol ve tedavisinde ideal ilaçların özellikle seçilmesi, hastanın ihtiyacına göre minimum ilaç kullanımı çok önemlidir. Hastaların beslenmesi, günlük sıvı miktarının ayarlanması, tuzu sıfıra indirmemiz tedavide çok önemlidir.